Başlayaq qardaş.
Ha, ən güclü takım bizim takımdı. Bu da ki TikTok'ta təzə akımdı. Ala 1 vs 4 atırıq qardaşım. Karantindir baş qatırıq qardaşım. AVM götürdün sən naz eləmə.
Per niente stanco d'essere lucido, umano, troppo umano, circospetto e logico, e mi rivesto delle mie parole.
Qardaşıva ver onu at qaz eləmə. Qardaşın erməniləri xalıyandı. Paşi.
E il tuo silenzio quasi mi commuove, sì, ma perché il cuore è poco intelligente. Ne avrei da dire ma non dico niente, sei già un passo da me. Vorresti dirmi che mi inganno se mi sento libero e che l'amore mette il cuore in trappola.
Illuso.
Sarà un miraggio vecchio come il mondo, a galleggiare e poi lasciarsi andare a fondo non è poi così indecente. E ragionare meglio a luci spente se ad un passo da me. E poi, e poi, e poi, e poi. E poi ti fermi, ritratti, riaccendi una nuova teoria, non ne posso più. E faccio finta di capire, e faccio finta di dormire. Mio Dio che noia, ho bisogno di un drink che mi tiri su.
Ma il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che resti e t'allontani, di carne, di senso, ragione e sentimento di te. Se no non riesco a dormire, mi fai bene anche se dici di no. Io di te, dei tuoi silenzi che t'odio e poi mi manchi, di carne, di senso, ragione e sentimento di te. Ma cosa c'è da capire? Mi fai bene.
Guarda il mio cuore, il mio cuore è unico, unico, non come fosse solo un caso clinico. Lascia che il sole sciolga un poco il gelo e che riscaldi un po' il mio cuore sotto zero, fermo dietro la tua lente. E ti ripeto, calma, sii paziente, sei già un passo da me. Amica mia, non negherei che in pratica l'amore è solo una questione chimica, un espediente dell'evoluzione, un compromesso fra il dovere e la passione.
Ci siamo.
Certo sei così attraente, il tuo profumo annebbia la mia mente, sei ad un passo da me. E poi, e poi, e poi, e poi. Poi d'un tratto t'arrendi, sorridi, mi senti, oddio, non ci speravo più. Non c'è più niente da capire, non c'è più niente da chiarire. Spengo la luce, restiamo in silenzio, ti sfioro e tu.
Oh, oh, oh. Ma il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che resti e ti allontani, di carne, di senso.
Ragione e sentimento di te, se no non riesco a dormire. Mi fai bene anche se dici di no. Io di te, dei tuoi silenzi, anche dei tuoi giorni stanchi di carne, di senso, ragione, sentimento di te. Ma cosa c'è da capire? Mi fai bene.
Ma cosa c'è da capire? Mi fai bene.
Ma cosa c'è da capire?
Le tue mani che resti e ti allontani di carne, di senso, ragione, sentimento di te. Se no non riesco a dormire, mi fai bene anche se dici di no. Io di te, dei tuoi silenzi, anche dei tuoi piedi stanchi di carne, di senso, ragione, sentimento di te. Ma cosa c'è da capire? Mi fai bene.
Şu eve de gireyim.
Samet gel.
Geldim. Salın aracı.
Sür sür sür. Turbosuz git.
Tamam. Şuraya geçeyim de. Ali abi şimdi ekran kaydını aç bak. Tam rush'a gidiyoruz ya. Aa bak bir tane daha fişek attılar bana abi.
Aha. Çok güzel. Bas. Turbosuz git.
Tamam.
Bak korna basayım.
Şurada
Uzaktan arkadaşlar.
çok kasıyor ya.
Boğaz var. Baran abi şunu alalım mı? Ne diyorsun? Benzinimiz yok. Nerede o adamlar atmış ya? Aa Baran abi fişek.
Watch out! Marked a location.
Bak şurada. Ne yapalım? Salsana kanka salsana.
Boş ver sürsün ya.
Ne?
Sür sür fişeği sür.
Nereye?
Bak şurada.
Watch out!
Şahmar yanlış sürme bak gözünü seveyim. Düzgün dur.
Baran abi.
Nerede duruyor? Nerede?
Manison'da atmışlar aynen. Kanka niye sağ solu sürüyorsun?
Ağaçlar var.
Sal kanka sal ya.
Gel.
Şahmar Allah'ını seversen.
Ne yapayım Baran abi?
Düzgün bir yerde dur oynayalım.
Düzgün bir yerde derken yani adamlar. Şurada duruyorum, bu evde duruyorum.
İleri bakmışlar.
Of ne kastı.
Kastı kastı kastı. Adam var.
Zaten fişek burada atıldı.
Gezme.
Aa fişek de burada.
Watch out!
Hayvanlar bir şey bırakmamış ki. Yürü yürü Baran abi diğer fişeğe gidelim. Bu adamlar gitmiş. Nerede atmıştı? Lipovka mı Baran abi?
Önünde.
Arabaya gelsin herkes. Nereye Baran abi? Oo çok kas. Önümüzde kör müsünüz?
Gördüm gördüm. Bak bak. Haritamı açtım da ona göre gördüm.
Baran abi sıksanıza şunlara.
Biraz yakınlaşalım. Ali gel.
Tamam bitti bitti.
Ya da Halini kaldır.
Aa arka sıkıyor Baran abi. Tepe sıkıyor tepe. Aynen tepe sıkıyor.
Ali abi dur.
Kaldır.
Bu Manison'dakilere Baran abi. AVM'leri var.
Bir dakika ona bir AVM deneyeceğim.
Soldan da sıkan var, sağdan da. İki kalıp geliyor.
Çok güzel bir fight Baran abi.
Samet, Groza'yı sal lan.
Ha?
Sal lan. AVM'yi aldım sal.
Ya Baran abi Uzi var ya.
Sal.
Uzi var Baran abi. Ben nereden sıkacağım? Al hadi.
Biraz M4 mermi verebilir misin?
Ya abi bende Uzi var. Sen ne diyorsun ya?
M7 bıraktım git al abisi.
Ya M7'yi ne yapacağım ben Baran abi?
Kullanacağım.
Mermi mi var? Buraya
Ali bir vuruş
Bulacaksın.
556 attım bir sürü.
I got supplies.
7.62 de attım ha. Diyen alsın. Uzak mesafe AVM sıkacağım. Bence burada çatışalım ya. Al abi.
Gel gidelim gel gel. Ali abi gidelim.
Adam çatıda Baran abi.
Aa dur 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 dur. Adam
Çatıda adam
Watch out.
çatıda gel gel.
çatıda.
I'll take it.
Arabayı arkaya koyun.
Samet.
Patlatmasınlar.
Bizi başladık. Başladık gidiyoruz ama çift yelek falan yok ya.
Tamam gel.
Kesin öleceğim.
Biz tepeden bakıyoruz Baran abi. Ben AVM var.
Oğlum bir tane yanlarında adam olsun.
Biriniz tepeden bakın, biriniz.
Ölürler falan. Aferin lan sana.
Ha helal. Başla.
Bas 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 bas.
Öldü öldü. Baran abi adam çatıda. Yukarıda.
Kaçtı. Samet vuruldu. Samet orada dur.
Ben cover'dayım. Ben cover'dayım. En tepede Baran abi.
Geldim.
Watch out.
En tepede.
Helal. Kaos. Kaos
Çok güzel vurdu biliyor musun?
Hı, bak güzeldi. Kaos mezarlığını vurdu. Şunu bas bas.
Bomba atıyor biri. Ali abi silah var mı ya?
Arkadaşlar açılmıyor ya bura.
Ne var Baran abi silahta? Hadi aşağı gidelim.
Hadi beyler gelin gel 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 gel.
Aynen.
On me!
Baran abi bence Yasna'ya rushlayalım. Alana baksana. Gidelim.
Abim 0-2
Bak şurada.
Watch out.
neyse ya gel.
Gel Baran abi bende bir tane varmış gel. Al al. Başka da bir şey yok.
Başlamayız çabuk çabuk. Bak
Bekle bekle.
Dur dur bende AVM var.
onları.
Bekle.
Bak üstteler üstteler. Çok üstteler. İşte
Aynen.
Lan Samet AVM'yi vur.
bakıyorlar.
Watch out!
Bakıyorlar.
Abi 3x var, bir şey görmüyorum.
Binin binin.
Gel gel Samet.
Bir dakika bir baygın yapalım da. Bir baygın bence yapalım Baran abi.
Aynen Ali abin, Ali abin. Baygın yapalım.
Bir baygın yapalım direkt arabayla rushlayalım.
6'yı ver, 6'yı gel at.
Yok.
Gel Baran.
5
Al.
5 var mı? 5, 4.
Watch out!
Bak baygın yaptık mı direkt arabaya binin.
Marked a location.
Hazır oldu durun. Adam gösterdi mi bakayım? Çok kastı. Ne yapalım rushlayalım Baran abi adamlar göstermiyor.
Bin bin.
Canlarınızı fullleyin. Aa, bak gösteriyorlar dur.
Şey var mı? Enerji çıkışı var mı birine?
Ya.
Versene enerji. Enerji versene.
Yok.
Versene.
Hadi gelin rush atalım. Helal. Gel bana abi.
Efe gel Efe.
Bas bas bas. Samet çukurlardan gitme, araba hızlı gitsin de.
Turboya bas turboya.
Burada durayım Baran abi.
Karşıda karşıda. Dur cover al biraz.
Ya bak şurada duruyorum ha. Şu çukurda duruyorum.
Dur bir cover yaptım. Birisi bayılırsa bunun arkasına geçsin.
Diyarak koyun. Üzere gidin yani.
Ali bırak Ali'ye bırak.
Bas. Ali abi gir. Gir Ali abi, canları yok. Gir gir gir, arkandayız, gir. Gir.
Ali. Ali'ye bırak Ali'ye.
Ay öldüm ben ya. Ama nasıl taktik Samet?
Adam koşuyor.
De info Samet.
Tamam. Şuradan.
Tamamdır.
Tek kişi.
Ali abi gel benden. Ali abi benden gelsin. Gel biz seninle oynayalım Ali abi gel. Samet uzaktan hallet. Ali abi vurursun, sana bırakıyorum bak tam şurada.
Watch out!
Arkasında. Bas abi.
Bakmayın ben de cennet. Helal be.
Helalsin.
Oha. Hem de uçağın sahibi vurdu.
Ben ne dedim abi? Bas sen, ben arkandayım. Vuracağım ben. Sen bayılırsın.
Gelin gelin, araba var, rushlayalım.
Arabayı al gel Şahmar.
Taş desenine bak. Uf Baran abi. Yeşil. Bana ben sana dedim ya. Keşke Esna'yı alsaydık. Sal bana şahma. Sal bana.
Bilmiyorum ya. Manisa'yı da alabilirdik.
O evi alalım bence Baran abi hemen. Şu evi. Rushlıyorum Baran abi.
Sence?
Ne?
Almışlar mıdır ya? Ya yavaş yavaş.
Yok. Alırsa da alırız Baran abi.
O evi alırsak mükemmel olur. Her yeri görürüz.
Aynen. Çok kastım.
School alan dışı kalmış.
Bu Ali
Ben
Kasla geziyor burada.
abinin telefonu ne?
çok kas.
Markası. Tablet telefon.
Ali abinin mi?
Lan Ali
Bilmiyorum ki.
Aynen.
abinin telefon çok kötü, kırık kırık oynayamıyor.
Samsung galiba. Samsung aynen.
Yeni cihaz alsın, en iyi oyuncu olur lan. Bakmadın mı TikTok'ta videosuna?
Çok kastı. Baran abi baksana arabaya.
Bende de kasıyor lan.
Belli oluyor.
Lan peki bende nerede kasıyor?
Baran abi evleri al. Ay, oraya aldıysalar uzak mesafe.
Samet açıkta.
Kim?
Arkada arkada.
Per niente stanco d'essere lucido, umano, troppo umano, circospetto logico.
Ya bu bot ya bu. Tamam. Basın gelin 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 gelin.
E mi rivesto delle mie parole.
Bin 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 bin.
E il tuo silenzio quasi mi commuove, sì, ma perché il cuore è poco intelligente.
Çok açıkta kaldık.
Drop'a basalım mı?
Ne avrei da dire ma non dico
Lan Ali abi.
Yanına drop.
niente, sei già un passo da me.